Evet, 3-1 mağlup olması Vanspor'un Adıyaman Futbol Kulübü'ne taraftarı, yönetimi, teknik heyeti, futbolcuları mutlaka üzmüştür. Alınan transferlerin çok fazla etkili, yeni yapılan transferlerin çok fazla etkili olmadığı maçta Vanspor'un kendisinden puan olarak alt sırada olan ve yönetim olarak da çalkantılar yaşayan Adıyaman takımına 3-1 gibi açık bir skorla mağlup olması, oynadığı futbolunda çok fazla umut vermeyişi herkes tarafından eleştiriye neden oldu. Şimdi maçla ilgili, dünkü karşılaşmayla ilgili detayları izliyoruz.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, ikinci devrenin ilk maçında Adıyaman Futbol Kulübü'ne 3-1 yenildi. Karın olmadığı ama rüzgarın etkili olduğu soğuk bir havada oynanan maça ev sahibi Adıyaman Futbol Kulübü başladı. Maçın henüz 5. dakikasında Vanspor'da sakatlanan Taha Gür yerini transfer İsa Nalbant'a bıraktı. İlk 10 dakika iki takım da vasat bir oyun sergiledi. 20. dakikada Adıyamanspor öne geçti. Kullanılan köşe vuruşunda Vansporlu futbolcular topu uzaklaştıramadı. Arka direkte Evren Kilarcı topu ağlara yolladı. 35. dakikada Vanspor eşitliği sağladı. Sağ kanattan gelişen atakta Barış Sağır Kubilay'ı gördü. Kubilay ise ceza alanı içine koşu gerçekleştiren Oktay'a pasını verdi. Oktay gelişine sert ve düzgün vurarak takımına eşitliği getiren golü kaydetti. 43. dakikada Adıyamanspor öne geçti. Cengiz Han köşe vuruşunu kullandı. Ön direkte Hakan yeniden pasını Cengiz Han'a verdi. Bu sporcunun vuruşunda top kaleci Aydın'ın elinden sekti ama Aydın yeniden topu kontrol etti. Fakat yardımcı hakem de orta noktaya koşunca hakem de golü verdi. İlk yarı ev sahibi Adıyaman'ın 2-1 üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıya konuk Vanspor takımı başladı. 77. dakikada Adıyamanspor farkı 2'ye çıkardı. Maçın hakemi oyunun bitimi için 5 dakika uzatma gösterdi. Karşılaşmada başka gol olmadı ve Vanspor ikinci devreye mağlubiyetle başladı.
Onur.